Merhabalar değerli dostlar. Bugün dört Nisan iki bin yirmi iki, bir dört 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 kapısı. Bu tür kapı günlerinde genelde, e, enerjilerin hizalanması devreye girer, bilinçlerin yükselmesi, e, farklı, e, enerjik, e, boyutlardan bize bir takım enerjilerin yüklenmesi, bütün dünya manyetik alanına ve insan bilincine bazı, e, tohumların ekilmesi. Bunlar bu tür günlerde özellikle yoğunlaşır. Bunlar her gün olan şeylerdir. E, özellikle bilincini yukarıya endeksleyip oralardan, e, enerji ve bilgi çekebilen tüm kanallar bu, e, unsurları zaten her gün çekebilmektedirler. Her gün, her gece. Ama bazen de, e, bu, e, inişlerin, bu yüklenişlerin, e, hızlandığı ve hizalandığı günler vardır. Bu günlerden birindeyiz. dört Nisan iki bin yirmi iki. E, zamanın kanunu bilgilerine göre bugün, e, yeni bir ayın başlangıcı, Planetary Moon adını verdiğimiz gezegensel ay, e, devreye giriyor bugün itibariyle. Ve bugünün adı, e, Sarı Galaktik Savaşçı. Yellow Galactic Warrior. Bugünün adı bu. E, biraz, e, bugün, e, bilgi çıtasını azıcık yükseğe taşıyacağım. Birazcık daha, e, derin bilgilere gireceğim. E, yayının sonunda da daha dünyalı bir, e, küçük, e, anlatımla kapatacağım. Çünkü, e, bazı arkadaşlar diyor ki Elif bazı şeyleri anlatmıyorsun bize. Evet, anlatmıyorum, doğru. E, <laughs> biraz dünyalı, e, bilgilerle yetinmek, e, gerekiyor bir süre için tabii. Ama yavaş yavaş, e, çıtayı yukarı doğru taşıyacağız. E, bugün dediğim gibi zamanın kanunu bilgilerini, e, esas aldığımızda, ıı, on üç ay var, e, bu bilgilere göre. Her bir ay yirmi sekiz günden oluşuyor. E, çarptığınız zaman on üç çarpı yirmi sekiz üç yüz altmış dört gün oluyor. Bu bir gün, e, zamanın dışındaki gün olarak kalıyor ve bu yirmi beş Temmuz. Bunu daha önce anlatmıştım ama yine tekrarlamakta fayda var. Çünkü her yayını herkes takip etmeyebilir. E, yirmi altı Temmuz ilk yılbaşı olarak biliniyor ve bizim içinde olduğumuz yıl, e, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi birde başlayıp yirmi beş Temmuz iki bin yirmi ikide bitecek olan yılın adı da Sarı Elektrik Tohum. E, bugünün adı da, her günün bir adı var. E, sarı elektrik tohumun içindeki yıl olan Sarı Galaktik Savaşçı. Yellow Galactic Warrior. Bunları açıp okuyabilirsiniz ama bu hesaplamaları biraz aşina olmak için, e, daha derine inmiş olmanız gerekiyor. Ben sadece yüzeysel olarak bu bilgileri şu anda anlatıyorum size.
Ee, bir şeye baktığımız zaman bu tür e, kapı günlerine, portal günlerine, işte on iki on iki, on bir on bir, sekiz sekiz gibi günlere baktığımız zaman e, geçişlerin hızlandığını e, görürsünüz. Daha fazla insan e, öte dünyaya göç eder mesela. Daha bilinir kişilerin göç ettiğini duyarız. Genelde üç kişi geçer, e, bilinen üç kişi. Oradan e, bilirsiniz geçiş olduğunu. E, ille bu çift sayılarda değil, başka günlerde de geçişler yapılır. Bunları e, daha sonraki aşamalarda açarız. Mesela e, iki çekirdek sistemi diye bir bilgiden bahseder. Bilirsiniz bilgi kitabı. Kimisi onu çift çekirdek der. E, ve bu iki kopya dünyanın, iki paralel dünyanın e, oluştuğunu işaret eder bize. İkisinde de aynı anda yaşam süren varlıklar vardır. E, bilincini iki tarafta da tutabilen ve ikisini de gözlemleyebilen varlıklar vardır ve özellikle kapı günlerinde, portal günlerinde bu iki dünya hizalanır, merhabalaşır. E, varlık geçişleri olur, bilinç geçişleri olur. E, bunu biliyoruz. bin dokuz yüz seksen bir Kasım'da e, üçüncü boyuttan dördüncü boyuta alındı dünya. Fakat bir çift çekirdek olarak alındı. Yani iki çekirdek olarak. Üçüncü boyut ve dördüncü boyut. Bir hologram kopya gibi düşünün. Ee, birbirinin içine geçmiş ama yavaş yavaş birbirinin içinden ayrılan iki dünya e, gibi düşünün. İyon rüzgarları vardı yine ve altı gün boyunca insanlık e, uyutularak bu geçiş sağlandı. on üç Kasım'dan on sekiz Kasım'a kadar. on iki Kasım gecesi uyundu. on dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen bir sabahı uyanıldı. altı günlük uyku bir gün gibi e, bilindi insanlar tarafından. Tabii o zaman uyanık olan insanlar da vardı. E, ve bir önceki programda bahsettiğim walk-in e, programları da, yani ruh transferleri programları ya da işte soul braiding dediğimiz e, birkaç e, varlığın aynı anda e, bulunmasıyla bir bedene e, attached olarak e, bu programlar daha da hızlandı. Çünkü bu çift e, çekirdek sistemi, iki çekirdek sistemi e, devreye girecekti, girmek zorundaydı. Bunun başka bir e, yolu yoktu. E, şöyle anlatalım. Tam da okuyalım bölümünü, nereden olduğunu size söyleyeyim. Bilgi kitabından sayfa dört yüz yirmi beş. Kitabı olanlar lütfen açsınlar fasikülü otuz iki, baştan sona okusunlar. Çünkü biliyorsunuz mesajları tek tek okumak e, istenen şey değil. Bütünsel bir birleşim olduğu için bunu yap-, yapmanızı önerir, öneriyoruz. Ama yine de bilgi olarak açıklamak gerektiği için e, ben bir alıntı yaparak bunu e, okumak istiyorum. E, Şöyle anlatıyor. Mesela iki çekirdek sistemini özet yapıyorum. Hepsini okumayacağım. Kendiniz okuyacaksınız. E, bu insanların bilinçleriyle ilgili bir geçiş. E, zamanı gelince dünya iki çekirdek sistemine daha açık bir şekilde dönüşecek. E, halen yaşamakta olduğunuz dünyada kalacak olanlar ile bizim boyutlarımızdaki dünyada yer alacaklar için kullanılan bir terimdir. Merkezi Güneş Birliği'den gelmiş bir mesajdır. E, imzalar önemlidir bilgi kitabında çünkü hangi bilginin hangi kaynaktan geldiğini görürsünüz. O kaynakları da zaman içerisinde kimin hangi tonlamayla ne anlattığını e, anladığınız zaman e, o mesajın altındaki e, derin bilgiye de ulaşabilirsiniz. Yani sadece okuduklarınız değil, onun kimin tarafından söylenmiş olduğu da çok önemlidir. Mesela anneniz size bir şey söylediğinde aynı cümle, e, babanız aynı cümleyi söylese aynı olmayabilir. Çünkü arkasında ne denmek istediğinin vurgusunun e, ne olduğu da çok önemlidir. E, mesela bu cümleyi e, Kozmos Federal Meclisi kaynaklı bir şeyden okusaydık, eyvah çok sert şeyler olacak derdik. Ama Merkezi Bilinç, Güneş Birliği oku, bir imza olduğu için diyoruz ki ha, bu bilinçlerle ilgili ve bilinçlerin yükselmesiyle ilgili ve bu e, zor gibi görünse de aslında arkasında büyük yardımlar olacak olan bir şeydi. O yüzden de böyle imzaların önemi vardır. E, onlara bakmak gerekir. bin dokuz yüz altmış iki yılından beri biliyorsunuz bir foton kuşağına girdi Güneş sistemi ve bizim dünyamız tabii ki hep beraber. Ve buradan e, geçişler yapılıyor. E, bu büyük e, yolculukta bir yolda dümdüz gidildiğini düşünün. Ama bazı yerlerden geçmek için e, böyle sanki büyük bir mıknatıs e, o dünyaya güneş sistemini çekiyormuş gibi bir sıçrama söz konusu oluyor. Hecmeler söz konusu oluyor. Mesela bin dokuz yüz seksen bir geçişi de bu hecmelerden bir tanesiydi. E, böyle açıklanıyor ve e, bu geçişler sırasında dünyaya bir şey olmaması için de biliyorsunuz bir enerji kalkanı var. Dünyayı çevreleyen fasikül kırkta geçer, bin dokuz yüz doksan tarihlidir. Bu mesaj, bu bilgi e, dünyanın etrafında bir manyetik alan dünyayı korumaktadır e, olarak geçer. Hem dışarıdan gelecek olan etkiler, hem dünyanın e, negatif boyutlara karşı sislenmesi, hem de bu hecme geçişleri sırasında dünyanın e, ve dünyanın hologram kopyalarının dağılmaması için, çünkü birden fazla artık var. E, bu e, sistem devreye giriyor. Hatta bu yirmi altı Kasım iki bin on dört tarihinde e, Amerika'da Colorado Üniversitesi'nde e, matematiksel olarak ispatı yapılmış bir e, çalışmadır. Yani dünyanın etrafında bir manyetik alan tespit edildi. Dünyadan yaklaşık on iki bin kilometre yukarıda koruyucu bir manyetik alan bulunduğu keşfedildi.
Biliyorsunuz ki bazı eski bilgilerin, kadim bilgilerin zamanla bilim tarafından ispatı söz konusu olacak. Bunlardan bir tanesi, düşünün bin dokuz yüz doksan tarihinde yazılmış olan bir bilginin iki bin on dört tarihinde e, ispatı söz konusu. E, bunları daha net detaylı olarak e, bilgi kitabı nokta net adlı bir siteden e, gönüllü olarak hazırlanmış bir büyüğümüz tarafından e, bir sitede okuyabilirsiniz. Kitabı alıp okuyamıyorsanız, kendi bilincinizle çözmek çünkü çok zor bir şey gerçekten. Bununla ilgili olan çalışmalara dahil olamıyorsanız e, bunları bulmanız, okumanız, en azından bilgilenmeniz söz konusu olur. Enerjisini de artık nasıl çekersiniz, nasıl üretirsiniz gerçekten bilmiyorum. Çünkü enerji, bilginin enerjisini almadan bilgilerin e, yerleşmesi çok kolay değil. Okuma programını yapabilirsiniz. Bununla ilgili sorularınız varsa cevaplayabilirim. Bunları lütfen yazın. Zaten bilen kişilere bugün birazcık anlatmayı seçiyorum. Böyle bir gün. Şimdi dört dört bir tamamlanış demektir. dört. Bir yatay bağlantıyla dikey bağlantının birleşmesidir. Bir koordinat sistemini işaret eder. Sizin koordinat sistemindeki bir nokta olarak yerinizi işaret eder. Gidebileceğiniz yeri işaret eder ve bir nokta olduğunuzu düşünün. Koskocaman bir sistem içerisinde çeşitli yönlerden size gelen etkileri de tarif eder. Böyle bir durum, dörtlü bir durumda. Mesela zaman içerisinde kendi noktanızı da bulabilirsiniz. Kendi dünyadaki durumunuzu da bulabilirsiniz. Genel geçişler içerisinde. Bu yedi galaktik yön adlı bir nasıl anlatayım, bir küçük ritüel, bir küçük zihinde canlandırma vardır zamanın kanunu bilgilerine göre. Şeyin sonunda da, yayının sonunda da bunlarla ilgili bir şey okuyacağım size. Türkçe'ye çevirdiğim, çünkü normalde Türkçe değil. Ama anlam olarak size ulaşmasını istediğim için bunu çevirdim ve okuyacağım. Şimdi bu şeye bakalım. Ee, geçişlerdeki, o sıçramalardaki e, nereye gideceğimize mesela bakalım. İşte iki bin otuz yılına diyorlar. Big Reset, hani büyük bir yeniden hizalanma söz konusu olan bir tespit yapılmış. iki bin otuz yediye kadar devam edeceği söyleniyor. Ee, bu olumlu anlamda da e, düşünebilirsiniz, olumsuz anlamda da düşünebilirsiniz. Genelde bu tür bilgiler negatif kanallar tarafından korku üretmek için paylaşıldığı için e, bunlar negatif unsurlar olarak zihnimize yerleşmiş, aslında değil tabii. yedi yıl geri gelin, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki yılındayız ve iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçe bir prova niteliğinde, bir hazırlanma niteliğinde. yedi yıl daha geriye gittiğinizde kendinizi bulabilirsiniz. Neler yapıyordunuz yedi yıl önce? Ne, hangi unsurları tamamlıyordunuz? Ne, nelere kapı açmıştınız? Nelere kapıyı kapatmıştınız? Bunların şimdi yedi yıllık circle'lar halinde tekrarlanışı söz konusu olabilir hayatınızda. Ee, kendi e, hayatınızla ilgili geçişlere de bakabilirsiniz bununla ilgili olarak. E, doğum haritanızı da inceleyebilirsiniz. Zaten e, bir sürü program var. Bu konuda bir sürü rehber var. Onlarla görüşebilirsiniz bu analizleri yaparken. E, mesela e, geriye doğru geldiğimizde bu sefer altmış iki yılına geri gelelim. E, altmış sekiz kuşağının e, doğmakta olduğu e, başlangıç noktası. E, Dünya foton kuşağına giriyor ve orada e, o etkileri ala ala yavaş yavaş ilerliyor. Ve dünyada çok büyük uyanışlar söz konusu oluyor o günden bugüne doğru. Şu anda e, ellili yaşlarda olan e, kişilerin de e, artık yavaş yavaş ilahi plandan e, görevlerini devralmaları gerekiyor. Çünkü önümüzdeki e, otuz yılın e, rehberleri onlar olacaklar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında bir Harmonic Convergence dediğimiz yine Law of Time, yani zamanın kanunu bilgilerine göre bir e, alfadan beta'ya geçiş oldu. E, ve e, bir sürü e, durum hızlandı. Körfez krizi devreye girdi. bin dokuz yüz doksan birde e, güzel şarkılar, aşk şarkıları tekno müzikle yer değiştirdi. Bunları anlattım daha önce. E, neden tekrar ediyorum? Çünkü bilinçlerin geçişlerinde e, geriye dönüp baktığınız zaman e, bir istatistiksel dataları analiz ettiğinizde daha çok şey e, göz önüne alınır ve açıklanabilir. E, buna arada bakın ve e, öyle ki bize e, bin dokuz yüz doksan dokuz kapanış döneminde, yani siklusların kapanışı yirmi altı bin çarpı on dokuz adet yirmi altı bin yıl e, bakarsanız eğer, on dokuzuncusu da e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kapandı. Ondan sonra da e, iki binden iki bin yediye kadar birinci mini siklus, iki bin sekizden de iki bin on dörde kadar da ikinci e, mini siklus olmak üzere iki tane daha e, bilinç tarama programları ve dönemleri devreye girdi. iki bin on beşten itibaren de onlar da kapandı. Özel bir zaman dilimi içerisindeyiz. Daha önce de söylemiştim, bir maçın uzatmasını yaşıyor gibiyiz ve şu anda da e, işte iki bin yüz on sekize kadar önümüzde e, çok fazla zaman yok. E, yaklaşık yüz yıl, doksan yedi yıl o civarda bir zamanımız var.
Ve e, bu iki çekirdek sisteminin yavaş yavaş daha ayan beyan ortaya çıkma durumu var. Mesela bazı ülkeler e, geçiş yapıp diğer e, kopya, hologram kopya dünyada yerlerini aldılar. E, geriye kalan daha evrimsiz dünyada e, yapılan işte e, daha yukarıdaki evrimli dünyaya, yani e, yukarısına ait olan boyutlardaki dünyaya seçimler yapılması için. Yani hangi varlık orada yaşamına devam edecek, hangi varlık tekrar yeniden ekilip tohum olarak e, daha katı bir dünyada başka bir yaşam formunda yaşamaya devam edecek. Yani insan olarak varlığınıza sahip çıkmanın tek yolu bilinci yükseltmek. Bilinci yükseltmediğiniz zaman daha ileride bir yaşam hakkı elde edemiyor oluyorsunuz. Bunun tek yolu da e, ileriye bakmak. Yani e, geçmişe değil ileriye bakmak, ileride ne olduğuna bakmak ve bunun e, bilgi ve bilinç ışığında doğru seçimlerini yapmak. Bununla ilgili de e, bugün açmayı planladığım bir işte yedi galaktik yön e, duası demeyeceğim. Çünkü dualar e, bambaşka bir şey. Daha e, içten gelen bir şey. Bunu bir e, düşünce e, biçimi olarak alabilirsiniz. Yani bir şeyi hatırlatmak için size, sadece burada bulunduğunuz yeri hatırlatmak için. Madem biz şu anda galaktik aya giriyoruz, Planetary Moon'a adımımızı atıyoruz bugün itibariyle ve bir triple four kapısı var. Yani üçlü bir e, dört e, kapısı var, tamamlanış kapısı var. Bu yatay ve dikey bağlantıda kendi yerinizi e, bir gözünüzün önüne getirin diye okumak istiyorum bunu şimdi size. Yedi galaktik yön ya da istikamet, yedi e, galaktik vektör olarak da bakabilirsiniz. Doğudan ışığın evi. Bilgelik içimize bir şafak gibi doğsun, gönül gözümüzle görebilelim. Kuzeyden gecenin evi. Bilgelik bizi olgunlaştırsın, özümüz her şeyi bilsin. Batıdan dönüşümün evi. Bilgelik doğru eyleme dönüşsün, ne yapılması gerekiyorsa yapılabilsin. Güneyden, sonsuz güneşin evi. Doğru eylem, doğru sonucu hasat etsin. Bir gezegen varlığı olarak huzurla yaşayalım. Çünkü biz bir gezegen varlığıyız. Onun huzurunu oluşturmak ve yaşamak zorundayız. Evet, şimdi dikey bağlantıya geçelim. Yukarıdan göklerin evi, yıldız halkı ve atalarımızın toplandığı yerden her daim ışıkları üzerimize gelsin.
Aşağıdan dünya evi. Kristal çekirdeğin nabzı ahenkle bizi sarıp tüm savaşlara son versin. Merkezden, galaktik kaynak. Her daim her yerde olandan sonsuz sevginin ışığı olarak bilinsin her şey. Böyle bir küçük hatırlatma. Aslında bizim ne kadar değerli olduğumuzu ve bu dünyaya boşuna gelmediğimizi, e, bilinç geçişleri yaptıktan sonra da varlık geçişlerini yapmak üzere hazırlandığımızı bilmemiz gerekiyor. Ona göre davranmamız ve düşünmemiz gerekiyor. E, tek başımıza bu kadar az kişi miyiz, ne yapabiliriz diye düşündüğünüzde de e, bir kişinin yansıma gücü yüksek bir bilince sahip olduğunda bir milyar beyin gücüne eşit. Onun için o bir milyar beyin gücüne e, ulaşmak, e, onu ihata etmek e, düşüncesinde olmak gerekiyor. Çünkü bugün başka bir konunun daha e, bilgisini ben paylaşmak istiyorum. O da çok önemli. Bana sorarsanız çok e, elzem bir konu. O da dörtlerin e, düzeni, yani dördüncü düzenin e, açılması. E, dördüncü düzen biliyorsunuz e, iki e, çekirdek dünyada e, bir sonraki düzene geçişin aslında e, habercisi, o bilgilerin e, bize geldiği. Çünkü biz oraya geçtiğimizde, o yukarıdaki dünyaya geçtiğimizde böyle bir düzen hakim olacak. Mesela ülkelerden bahsettim. E, aşağıdaki ülkede Anadolu Türkiye'si diye geçer. E, bu bir çeşit e, kurtuluş kanalı gibi e, bu ülkenin üzerinde yer alan bir e, durum. O yüzden adı Anadolu Türkiye'si. Daha önce anlatmışım e, sanıyorum ki. E, bir başka Türkiye'de yukarıdaki Atatürk Türkiye'si planın himayesinde bulunan, yani yüce mekanizmanın direkt himayesinde bulunan bir bütünlüktür. Ve iki kanal arasında, iki ülke arasında da aynı ülkenin iki e, iz düşümü diyelim noktası hologram olarak düşünün bunları e, ve birbirlerine yansıma yapmaktadırlar. Yani bu iş o kadar da zor değildir göründüğü kadar. Hani ümitsiz değildir en azından, zorluğunu bilemem. Hani herkesin kendine göre bir zorluğu var çünkü. Ama e, o çekirdek dünyada, ikinci çekirdek dünyada bu oluşum başlamıştır. E, hatta bu bilgiler şöyle anlatılır kırk altıncı fasikülde. Sizin doğal görüşünüzün dışında oluşturulan bir güç boyutunda der. E, ilk dünya devletin çekirdeği oluşturulmuştur. Çünkü dördüncü düzen e, devreye girdiğinde e, diğer tarafta bambaşka bir e, süper insanlık realitesini oluşturacağı bir e, devlet meydana gelecektir. Bu bizim ama bildiğimiz bir e, dünya devleti şeklinde değildir. Böyle bir şey düşünmeyin.
E, bunu e, başka bir şekilde yorumlayıp anlatan e, kanallar da vardır. Bu e, bilginin dışında bir bilgidir bu şu anda paylaştığım. Biz şu anda Birleşik İnsanlık Realitesi boyutundaki e, bir bütünlükte yaşıyoruz. Bu bahsedilen süper insanlık realitesi boyutundaki bir bütünlüktür. Onun için farklıdır. Hatta bilgileri biraz daha ilerletelim. Bu çekirdek dünyaya Beta Nova denilmektedir. Ee, burada biliyorsunuz ki Beta Nova bilgilerinde e, bilgi kitabında yer alır. Başka e, bilgi setlerinde de daha kapalı bir şekilde yer almışlığı vardır. Mesela Kryon gibi orada da geçer. E, bu yeni e, dünyada e, bambaşka bir e, on sekiz sistemler yasalarına tabi olarak bir e, oluşumun oluşacağı, bir yapının oluşacağı, hatta başlamış olduğu ki biliyoruz ki e, bu başlamış olan şey şu anda hala devrede ve buraya layık bilinçler e, bir bütünde toplanacak. Onun için de bugün e, yapılan her şey e, buraların seçilme imtihanıdır. Hatta son seçimlerdir. Yani realiteye bağlı bilinçler artık dünya yaşamlarında e, son seçimlerine tabi tutulmaktadır. O yüzden çok sorduğunuz neden son hayatımız bu hayat diye, dünya üzerine neden dönmeyeceğiz diye son yayınımdan sonra sorular geldi. E, artık başka bir realiteye geçeceğiz. Onun için e, yani geriye dönmenin bir manası yok. Ancak yardım etmek için geri dönersiniz. Tıpkı Atatürk Türkiye'sinden Anadolu Türkiye'sine e, yardım ve destek için gelen e, kadroların olması gibi. E, ruh transferleriyle de bağlantılıdır. O yüzden zaten e, bu bağlantılar e, öyle kurulmaktadır. İki hologram dünya arasında. Çünkü e, başka türlü nasıl olabilirdi? E, daha garantili bir şekilde bu geçiş nasıl sağlanabilirdi? Bunları e, lütfen zihninizde kendiniz oturup düşünün. Tabii ki bilgileri okuyun e, ama bilgiler sadece okunmak için değil, e, bilgiler düşünülmek için aynı zamanda. Ve bu bilgileri paylaşılırken insanlar birbirleriyle e, karşıdan gelen bir yorumu lütfen kesmeyin. Çünkü o size başka bir şey açıyordur. Başka bir bilgiyi açıyordur. E, o bilgiye ihtiyacınız olduğu için o bilgi size ulaşıyordur. E, ama yine de tabii ki süzgeçten geçirip e, doğru ya da yanlış ya da sizin kabul e, çizginizde o bilgi nereye oturuyor, ona göre bakmanızda fayda var diyorum. Sevgilerle kalın, bugünü de güzel geçirin diyorum.